Ey babam, baba. Ben küçükken seni gözlediğim yollarda, pencerelerde babam gelecek diye beklediğim o gecelerin, o akşamların yatmadan seni beklediğim saatlerimi hiç unutamıyorum baba. Elinde bir gofretle, eti pufla gelirdin her an, her dakika. Geç gelsen de beklerdim seni baba. Sarılıp bana oğlum dediğini unutamam. Belki çok kişiler yaşamıştır bu anı. Ben az bir şey yaşasam da sen gittikten sonra anladım baba o duyguları, o duyguyu. Ama hatırlıyorum dediklerimi aynısını baba. Beni çok korudun, çok gözetledin. Dayaklardan, işlerden korudun beni baba. Tarlada çalışırken beni yorardın bugünleri hatırla diye. Unutur muyum ben baba? Sen varken de aklımdaydın, yokken de aklımdaydım baba. Elinden her gün öptüğüm, her bayram öptüğüm, her an Kadir Gecesi, Mevlid Kandillerinde, Şaban ayı, mübarek aylarda hep sana sarılır. Kandilin mübarek olsun, bayramın mübarek olsun diye sarılır, öperdim baba. Baba bir şeye ihtiyacım var dediğimde alırdın be baba. Baba sen gittin ya artık diyecek babam diyecek bir birine baba diyemiyorum baba. Şu an içimde çekiyorum. Bütün sözleri söylüyorum ya. Yoksun yanımda artık baba. Yoksun. Kalbimdesin. Dudaklarımın arasındasın. Hiçbir zaman unutamayacağım. Babamsın sen. Atam, atam. Kokunu özledim. Bak takkada astım duvara yukarıya. Bakıp bakıp kokuluyorum babam. Kasketini unutur muyum baba? Astım, astım duvara. Seni unutmak değil, zaten unutamam. Babamsın sen benim, atam. Rabbim ne demiş? Benden sonra atanız, babanız, anneniz demiştir. Unutan insan değildir baba. Ben senin için bütün yollarımı uzattım. Elini öpmek için gecenin bir vakti baba. Unutmak mümkün mü seni? Unuttuğum gün öldüğüm gündür baba. Ruhun şad olsun.
Seni özlüyorum. Özlüyorum babam. Ben de yaşlandım garip senin gibi. Ben de otman oldum, torunlara karıştım baba. Seni çok seviyorum. Teşekkür ederim senin gibi bir adamın oğlu olduğum için. Rabbime hamdolsun baba.